Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Altılının ilk ayağı 1, 2, 3, 4, 8. İkinci altılının birinci ayında altılının ilk ayağı 1, 2, 3, 4, 8. Kesinlikle ayrımsız. Altılının ikinci ayında arkadaşlar önde kuracağı sert temposuyla çıktığı gibi bitirmesini bekledim. Bu grubu kolay atlamasını bekledim. Kuyruğunu da yakalayamayacaklarını düşündüm. 8 numaralı Kraliçe Zeynep'i kralı kralı geçemez diyorum. Altılının üçüncü ayında 9 numaralı Kurtaba, 10 numaralı Mr. Win, 12 numaralı Şahin Mahmut, 13 numaralı Uğurlar, 4 numaralı Canyurt, 2 numaralı Arpa Çelik, 3 numaralı Boğaz Çocuğu ve 7 numaralı Haznedar yazıp altının üçüncü yanından sıyrılacağız. Altılının dördüncü 2, 3, 4 kesinlikle ayrımsız. Altılının dördüncü 2, 3, 4. Altılının beşinci 8 numaralı Urfa Aslanı, 7 numaralı Ulbert, 5 numaralı Speedrock, 3 numaralı Dagmar ve 1 numaralı Bosfor yazıp altılının beşinci yanından sıyrılacağız. Altılının son ayağında bütün yarış severlere hediyem olsun diyorum arkadaşlar. Kralı kralı geçemez dediğim 8 numaralı Pergaman'ı çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Ne mutlu beni takip edenlere diyorum. Nalkapon TV'den de herkese bol şans diliyorum.